Olana da kimse iyi demez. Canım ne isterse onu yapacağım. Alo, telefonum sana açık. Kim o? Arabamın üstü açık. Cano, sizin keyifler hep kaçık. Aşkım neden keyfin kaçık? Gaz, gaz, gaza bas geleyim. Naz, naz, yapma bana şekerim. Dans, dans hep çakallarla güzelim. Bak, bak sana şarkı yaptım bebeğim. <laughs> Ha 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 ha. Gülüyorum size en tepeden. Türkiye'nin benim çılgın çocuğu. Hakkımda yorum yapmış bir tane bu çocuğu. Hadi yallah a a a a a a. Senin haline vah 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 vah. Hepinize söyledim. Ha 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 ha. Gaz gaz gaza bas geleyim. Naz naz yapma bana şekerim. Dans dans hep çakallarla güzelim. Bak bak sana şarkı yaptım bebeğim. Ha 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 ha. Yapma bana şekerim. Ha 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 ha.
Dur artık, dur orospu çocuğu, dur amına kodumun evladı, basma artık, basma, tamam.
Yapma
Yeter artık, basma bot, amını siktiğim, tamam yeter. Lan dur oğlum ya, dur tamam, basabiliyorsun kardeşim benim. Vallahi basabiliyorsun, tamam lan dur lan.
bana şekerim.
Hadi. Hadi be oğlum. Yorma. Hadi.
LVBEL C5, LVBEL C5.
Garip. Eğleniyor. LVBEL C5 eğleniyor yine. Gecenin sonunda club'da çalacak mı? Çalacak. Yapacak bir şey yok abi. Öneri abi. Başka. Travis Scott çıkart. Travis Scott şarkı mı çıkarttı? Ne zaman çıkarttı ya? Hayır çıkartmamış. Bu mu? Bu değil gibi duruyor ya. Bu değil gibi duruyor. Şam'ın var abi bir tane. Aa, yo bir görmedim. Şam'ın varmış bir tane, bakalım. 7 gün önce çıkartmış ama bunu ya. Yakın tarihte çıkan bunu ben dinlemişimdir muhtemelen. Bu mu?
Gel. Arada kafe Beyrut Tophane semt. Otoparktayım tetikte abiler. Pantolon olsa falafel. Daha aç, daha kurt, daha sert. Sürtük kavrar topu sanki Taffarel. Fazla para, fazla taşa, fazla dert. Esip gülle bu fırtınan bana gel. Düşe ve olsun hayaller bugüne paralel.
Dur bakayım.
Döndürüp durdum planları yolunda işler. Elimde bir kuş fakat olsam varsa sevemem. Erenköy
Uğraşıyor arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Çok da sikimize takmayacağız ya. Günün sonunda ben yayını kapatınca şey yaparım. Çocuklara mesaj atarım, dert değil orası. Artık umursamayacağız aga. Siz de ilgisini verip de durmadan da buna yüz verirseniz de bu da devam edecek, haberiniz olsun. Artık bu saatten sonra siklemeyip çok da umursamayıp onun o ilgisini vermemek gerekiyor. Sizden de aldığı gazla birlikte aa tamamdır chat'i de manipüle edebiliyorum, bir şeyleri değiştirebiliyorum tribine sokarsanız o oradan aldığı gazla birlikte elinden geleni daha da fazla yapacaktır. O yüzden tamamdır, kafi artık, daha da yüz vermeyelim abi.
Maten çıkışından paket ver. Üflerim onu duman oluşturur karayel. Eksi bir evim fakat dışındayım atmosfer. Sikemem seni belki bir ihtimal sarhoşken. Neyse ki artık uzak duruyorum alkolden. Dedi sushi dedim olmaz bana gel. Arada kafe Beyrut Tophane semt. Otoparktayım tetikte abiler. Pantolon olsa falafel. Daha aç, daha kurt, daha sert. Sürtük kavrar topu sanki Taffarel. Fazla para, fazla taşak, fazla dert. Esip gülle bu fırtınan bana gel.
Çocuk harbiden de tekmiş. Orospuyu arkadaşları terk etmiş. Salak gelmeyeceğimizi mi zannetmiş? İcat var piçi hiç etmem tehdit. İki tokatla geç. Görmedim bir patek kolumda, amına kodum giyiyor hala Nike tek. Bol pantolon ha sana etek. Çeteyiz tüm rakiplerimiz tetenek.
Aç bu kurt. Bu şarkı bir değdi dişime kan gibi. Kocaman göz bebeklerim. Gerisi kanlı ve yan gibi.
Beni sardı abi, güzelmiş. Arkada açıp çil çil dinlersin. Şu quizlerden bir tanesini oğlum, bizim o quiz sitesinin ismi neydi ya?